Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, hafta sonu geldi. Bugün cuma. Umarım güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Biz de videolarımızla yanınızda olacağız. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Haberlere geçmeden önce yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ha bu arada bir kontrol edin bakalım. Abonelikten çıkmış mısınız, çıkmamış mısınız? Ne olur ne olmaz, bu YouTube'un işi belli olmaz. Haberler gelsin. Efendim, HDP'li milletvekili Semra Güzel 3 ay önce dokunulmazlığı kaldırılmış, tutuklanmış. 3 ay sonra, yani dün, şimdi meclisteki yasama yürütme faaliyetlerine katılmadı diye, yani devamsızlık yaptı diye de milletvekilliği düşürülmüş. Şimdi haberde yazılan tutuklandı. Kardeş, tutukladığınız kadının nasıl meclise gelmesini istiyorsunuz? Ha? Nasıl gelecek? Nasıl meclisteki faaliyetlere katılacak? Tutuklayan siz, sonra da gelmiyor diye milletvekilliğini düşüren gene siz. Şimdi bazı arkadaşlar diyecektir abi ne suçu var ki? Hep o oluyor. Zaten konu HDP olduğu zaman ne suçu var ki tutuklanmış? Kesin bir terör faaliyetinde bulunmuş. Ya da teröristtir. Hep bu kafa. Ulan geri zekalı. Madem terörist, madem bir terör faaliyetinde bulunmuş, sen nasıl devletsin? He? Sen nasıl devletsin bu kadına, bu adama, artık neyse bilmiyoruz. Sen temiz kağıdı verip milletvekili adayı yapıyorsun. Sonra da aa bak bu teröristmiş diyorsun. Millet de diyor ki ya teröristmiş ya. Hiç şunu sorgulamıyor adam lan oğlum. Madem terörist bu nasıl vekil oldu ya? Buna temiz kağıdı nasıl verdiniz ya? İftira atarak nereye kadar gideceğiz arkadaşlar? Hepiniz terörist olmadınız mı oğlum? Hepinizi terörist ilan ediyor. Karşı tarafta ne kadar güçlü isim varsa seçime giderken herkesi terörist ilan ediyor. Ve hepiniz böyle yiyorsunuz. Hadi AKP'li olanları anlıyorum. AKP'liler olanları anlıyorum. Çok hassaslar. Reis ne derse o. Reis birine terörist dediği zaman sorgulamadan anında biat edip terörist diyorlar. Bir gün inşallah kendilerine de o reisleri teröristler de biz de sorgulamadan evet teröristsiniz deriz. Biz de deriz evet reis dediyse doğrudur, kesin teröristtir. O zaman onları göreceğiz. Ya bir düşünmek lazım ya. Türkiye Cumhuriyeti'nde eğer devletten almış olduğun temiz kağıdı ve bu temiz kağıdıyla gidip vekil oluyorsan sonradan çıkıp sen teröristmişsin, şuymuşsun, buymuşsun diyemezsin. Diyemezsin bunu. Ya zamanında vermeyeceksin ya da verdikten sonra aa teröristsin demeyeceksin.
Ya yazık ya. Yazık gerçekten ya. Ha bu arada 200 bilmem kaç milyon para alıyormuş HDP devletten. Parti olduğundan dolayı, mecliste olduğundan dolayı HDP'nin de işte bu parasına el koymak istiyorlarmış. Koyarlar, koymazlar, HDP kapatılır, kapatılmaz orasını bilmiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar HDP'li milletvekillerinin almış olduğu paraların dağa gittiğini, PKK'ya gittiğini söyleyen arkadaşlar. Senin devletinin HDP'ye verdiği para 200 bilmem kaç milyon TL. Buna ne diyeceksin? Buna ne diyeceksin abi? He? Buna diyecek bir şeyiniz var mı? Vekil maaşını dağdakilere gönderiyor diyen zihniyet. Senin devletin HDP'ye bu parayı veriyor. Bu zamana kadar verdi. Bu zamana kadar verdi. O paralar dağa mı gitti? Senin devletin PKK'yı mı desteklemiş oldu? He? Buna kimsenin sesi çıkmıyor. Ya. Efendim dünkü videomuzda bu Cübbeli Ahmet'in LGBT'yi anlattığı bir bölüm vardı. Videonun başına koymuştuk. Şimdi bu konuyla ilgili arkadaşlar, şimdi Cübbeli Ahmet durduk yere niye bu olayı anlatıyor? LGBT'nin nasıl çıktığını anlatıyor. Erdoğan bizim kitabımızda LGBT yok diyor. Değil mi? Oysa ki aynı Erdoğan 2002'de iktidara gelirken ne diyordu? Onların da yaşamaya hakkı var. Onların da hayatını kolaylaştıracağız. Şimdi bizim kitabımızda yok diyor. Cübbeli Ahmet Hoca'dan bir bakıyoruz abi, bu olay nasıl çıkmış? Şeytan sayesinde çıkmış. He. Tamam Şimdi otomatikmen ne olmuş oluyor bunlar? Şeytanın çocukları olmuş oluyor. Evet. Otomatikmen şeytana hizmet ediyorlar oluyor. Görüyor musun hedef göstermeyi? Adam kalkıp LGBT'liler şeytandır, şeytanın çocuklarıdır, şeytana hizmet ediyorlar demiyor. Bu olay nasıl çıkmış? Lut kavmi döneminde şeytan kendini düzdürerek çıkmış. Bunu dinleyen ne düşünüyor? O zaman bunlar şeytana hizmet ediyor. Bak gördün mü nereye vardık? Olaylara bakarken böyle bakın. Ülkende İslam diniyle ilgili senin vatandaşının bilgisi yok. İslam'ın şartını, imanın şartını bilmiyor. Daha abdest almayı bilmeyen insanlara sen kalkmışsın bu LGBT nasıl çıktı? Şu nasıl çıktı? Bu nasıl çıktı? Bunları anlatıyorsun. Ya daha gusül abdestini bilmeyen insanlar var senin ülkende lan. Ne oldu? Biz bunu bildik mesela, ne oldu? Mesela bu olay doğrudur, yanlıştır, yalandır. Ne oldu? Ben bunu bildim, ne oldu? Ne geçti elime?
Saçmalık. Efendim, Diyanet'in yılbaşı fetvası, Milli Piyango fetvası. Milli Piyango haram. Yılbaşı da kültürümüzün yozlaşması. Yani şimdi mantıklı bir düşündüğün zaman, ya kardeşim Milli Piyango haramsa sen de Diyanetsen bu Milli Piyango'yu oynatan kim? Senin okullarından mezun olmuş, ülkeyi yöneten Recep Tayyip Erdoğan'ın adamları. Ve buna müsaade eden AKP zihniyeti. Bu arkadaş İmam Hatipliyse Erdoğan, Müslümansa, dindarsa, alnı secde görüyorsa, halkının harama bulaşmasını niye istiyor? Halkı harama bulaşsın, günah işlesin niye istiyor? Madem Milli Piyango haram, sen de Diyanet olarak Milli Piyango'ya haram demek yerine Recep Tayyip Erdoğan'a Milli Piyango oynatmayın demeyi tercih etmelisin. Diyebilir misin? He? Reis oynatma kardeşim. Haram. Reis içki haram, sattırma kardeşim. Halka oynamayın haram. Yönetenlere de ya şimdi biz sizden para alıyoruz yıllık, tabii bütçemizi siz veriyorsunuz. Şimdi biz kalksak desek ki haram, kızacaksınız. He, o parayı alamayacağız. Size bunu diyemeyiz. Halka bunu demek zorundayız. Halka haramsa yöneticiye de haram. Bunu niye demiyorsun? Senin verdiğin fetvanın ne hükmü kaldı? İnadına oynayın. Ha, Milli Piyango oynamayın. Yıldırım Demirören'i zengin etmeyin. Başka iddialar oynayın. Başka bahisler oynayın. Haram dediğini yapacaksın kardeşim. Heh, günahsa günah. Bana günahsa Erdoğan'a da günah. Bana haram diyorsan Erdoğan'a da diyeceksin. Yoksa kalkıp bana helal haram muhabbeti yapmayacaksın. Yurtlarda, tarikatlarda, orada burada olan olaylara ses çıkarma. Bak ki milletten ses gelmeye başladı. O millet galeyana geldi. Çık bir hutbede 6 yaşında kız çocukları evlendirilmez de olayın üstünü kapatmaya çalış. Şimdi Diyanet efendim yılbaşı haram, yılbaşı yozlaşmış kültür, Milli Piyango haram. Hazreti İsa'nın inişini mi çıkışını mı bir şeyi kutluyoruz deyip olayı kapatalım artık. Ne yapalım şimdi bunlara? Bunlara ne diyeceksin yani? Bu kafa yapısı. Şimdi kutlayınca ne oldu? Biz Yahudi ve Hristiyan olduk. Dinden çıktık. Bir de o kafada olanlar var. Yılbaşını kutlarsan dinden çıkarsın. Hatta bir ara kiliseye gidersen dinden çıkarsın diyenler vardı.
Adam gelip elin Hristiyanı, Yahudisi hangi dinden olursa olsun, hangi milletten olursa olsun benim camime girince Müslüman olmuyor. İlla kelime-i şehadet getirmesi lazım. Ben adamın mabetine girdiğim zaman Hristiyan oluyorum, dinden çıkıyorum. Böyle bir kafalar, böyle bir zihniyet yani. Bu zihniyetle mücadele edeceksin. Nasıl mücadele edeceksin? Efendim reklam arası bitti. Gülşen sahnelere geri döndü. Tabii çıkmış olduğu mekanda aramızda emniyetten kimse var mı diye soruyor. Ahmet Hakan, AKP'nin yandaş gazetecilerinden. Orada emniyetten kimse olmaz ama İmam Hatipliler olur, aman ha dikkat et diyor. Ya bu İmam Hatipliler yatsı namazını kıldıktan sonra evlerine dağılıp ibadete çekilen, sabaha kadar huşu içerisinde Allahü Teala'ya zikir edenler değil miydi ya? Ne ara bu İmam Hatipler Gülşen'in konserine gider oldu? Ahmet Hakan. Hangi İmam Hatipler bu İmam Hatipler? Kartal İmam Hatipliler mi? Yoksa Kartal İmam Hatip'in dışında olan İmam Hatipliler mi? Gülşen'in konserine gidecek, Gülşen'in konserini dinleyecek. Ulan pazardan 5 kilo patates alacak parası yok. Cebinde bir de gidip Gülşen'in konserini dinleyecek. Ey yavrum ey. Aç karınlarınızı doyurdunuz. Gülşen'in konserine gitmek kaldı. Şimdi bu reklam arası dedim. AKP bunu da çok güzel kullandı. Kullanıyor. İmam Hatipler üzerinden, Kur'an üzerinden, din üzerinden 20 yıldır yaptığını şimdi de sanatçılar üzerinden yapıyor. Dün de Erdoğan'ın bir açıklaması vardı ya, bütün sanatçıları kucakladık, hiçbirini uzaklaştırmadık falan filan, ötekileştirmedik. Biliyoruz ötekileştirmediğini. Biliyoruz, farkındayız. Tabii. Sizin sanatçılar, sarayın sanatçıları ve milletin sanatçıları diye ikiye ayrıldılar. Ya bu tarz açıklamalar, Ahmet Hakan gibilerin bu tarz açıklamaları halkta bir kini ve nefretin birikmesine sebep olur. Yarın öbürsü gün ola ki seçimler muhalefeti destekleyen bir kesimin iktidara gelmesiyle sonuçlanırsa o zaman bunun hesabı çok kötü sorulur. Tabii. Yani bu öyle şeyde kalmaz. Zaten her yeri İmam Hatip yapmışlar. Çıkan çocuklar hiçbir şey bilmiyor. Eli tornavida tutmayan çocuklar okullardan mezun oluyor. İşsiz, güçsüz ortada A101'de kasiyer olmak için bekliyor. Yani belki olur, olmaz. Bu arada BİM ve Şok'u da saymak lazım, alınmasınlar. Ne olacak abi? Yarın öbürsü gün bu okullar mecbur kapatılacak. Ya da içeriği değiştirilecek. Yani mecbur. Belli bir bölümünü kapatmak zorundasın.
Göreceğiz bakalım. MHP'den Atatürk'e hakaret. MHP Atatürk'ü Nazi Almanyası'nın lideri Hitler'e benzetti. Evet arkadaşlar, nasıl oldu bu olay? Şöyle oldu. Manisa İl Başkanlığı'na Devlet Bahçeli bir kardeşimizi atıyor. Cengiz Tosuner mi? Öyle bir şey. Belki ismini yanlış söylemiş olabilirim. Bu kardeşimiz de Bahçeli'yi ziyarete gidiyor. Ziyaret sırasında tabii ki eli boş gitmeyeyim. Gitmiş pazara, bakmış ki ola meyve sebze pahalı. Ben en iyisi gideyim tablo alayım. Tablo fiyatları meyve sebzeden de pahalı. Ola demiş, bu ülkeye ne olmuş böyle? En iyisi biz buna fotomontajla bir şeyler yaparız. Bahçeli'ye hediyemi ikram ederim. Neyse, fotomontajla Atatürk'ün kurtlu resmini bulamamışlar. Yani yanında kurt olan resmini. Bir bakmışlar Nazi Almanyası'nın lideri Hitler'in kurtla çekilmiş resmi var. Hitler'in kafayı kesmişler. Yerine Atatürk'ün kafayı koymuşlar. Bunu da götürüp Bahçeli'ye takdim etmişler. <laughs> Şimdi bunlar burada Atatürk'e hakaret etmiyorlar mı? Burada subliminal bir mesaj yok mu? Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü Hitler'e benzetmiş olmuyorlar mı? He? Aba altından sopa göstermiyorlar mı? Ülke seçime giderken ey Devlet Bahçeli, ey MHP zihniyeti, sizin derdiniz reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın oy kaybetmesi mi? Hı? Oy kaybetmesi için mi böyle şeyler yapıyorsunuz? Halka alttan subliminal mesaj veriyorsunuz. Çok kırıldım. Çok üzüldüm. Oysa ki reisimiz Recep Tayyip Erdoğan Atatürk'ü ne kadar çok sever. Tamam, zamanında iki tane ayyaşın yapmış olduğu anayasa dese de Atatürk'ü çok sevdiğini hepimiz biliyoruz. Reisin kalbini yarsanız buradaki damarlar Atatürk yazıyordur. Ya arkadaşlar, kınıyorum MHP'yi, Devlet Bahçeli'yi kınıyorum ve bir an önce Atatürk'ten, Atatürk camiasından özür dilemelerini istiyorum. Son Osmanlı İmparatorumuz, yeryüzünde AKP'lilerin, gökyüzünde uzaylıların tanrısı Recep Tayyip Erdoğan'ımız bereketiyle bereketlendirdi bizi arkadaşlar. Asgari ücrete 8500 TL'lik dev gibi bir zamcığı soktu arkadaşlar. Hepimiz rahatladık. Ne demiştik? Efendim sendikalar 9 istiyor. İşte ya 8750 ya da 8,5 olur. Ha, reisimiz merhamet eder, rahmetiyle muamele eder, belki 10 yapar demiştik. Peki 8500 de yeter bu kadar size. Aç gözüz doysun dedi. Allah razı olsun kendisinden. Şimdi efendim malum asgari ücrete zam geldi ama cebimize girmedi. Zam ne zaman cebimize girecek? Zam Şubat ayında, 2023'ün Şubat'ında cebimize girecek. Peki daha zam gelmeden zamcıklar gelmeye başladı.
Vernel 64 liradan 84 liraya çıkmış. Şampuan Clear işte 68 liradan 84 liraya çıkmış. Pınar Süt zam yapacağını açıklamış. Kolaya zaten asgari ücretten önce 30 lira olacağına dair haberler gelmişti. Ha bunlar önemli şeyler mi? Kimimiz için önemli, kimimiz için önemsiz. Kola inşaatçılar için önemli. Olmazsa olmaz. Ha bunun yanı sıra yumuşatıcı, Clear şampuan. Yani bunları kullanmazsın da gidersin zincir marketlerin kendi yapmış olduğu şampuanları kullanırsın. En son tekrardan Arap sabununa döneceğiz arkadaşlar. Rahmetli Barış Manço da kendini Arap sabunu ne kadar la? Bilen arkadaşlar yoruma yazsınlar. Siz de markete gittiğinizde arkadaşlar asgari ücret açıklamadan önce ve sonra bu iki günde gelen zamlarla ilgili gördüğünüz hani dikkatinizden kaçmayan şeyler varsa yoruma yazın. Bilelim neye ne kadar sokmuşlar. Yani daha durun, bu başlangıç. Daha ne? Ocak 1 itibariyle gece yarısı gelecek olan zamlara bakın. Adam 8500 TL'yi verdi. Ya yanında bir şeyleri sokması lazım da hazırlıklı olmak lazım. Ben size ne dedim? Gidin alabildiğinizi alın, zulalayın. Bu fiyatı alamayacaksınız. Millet dört gözle zam sokmayı bekliyor. Hey yavrum. Efendim Paris'te Ahmet Kaya Kürt Kültür Merkezi'ne silahlı saldırı düzenlenmiş. Saldırıda 3 kişi hayatını kaybetmiş. Konuyla ilgili şimdi araştırıyorlar. Saldırganın 69 yaşında olduğu, bunu ırkçılık amacıyla mı yaptığı bilinmiyor. Tabii ki başbakan olay yerine gidecek, incelemede bulunacaklar. Yarın öbürsü gün ortaya çıkar konunun ne olduğu. Yani şimdi 1960'lar, 70'ler, 80'ler buralara baktığında bu Milli Türk Talebe Birliği dönemleri, buralarda yaşanan olaylar, Türkiye'de yaşanan olaylar, bunlara baktığınızda arkadaşlar aslında yeni bir şey olmuyor. Sürekli eskide yaşanmış olayların üzerine yeni yeni olaylar koyuyorlar. Aynı şeyleri önümüze getirip ısıtıp ısıtıp, tamam mı, bunun üzerinden bir yere varmamızı mı istiyorlar? Kendilerinin bir planları mı var? Nedir? Bu işin arkasından kim çıkacak? Yani değişik. Bu zamana kadar hiç buraya bir saldırı olmuş mu? Veya ne bileyim Paris polisinin böyle bir ihbar alıp da engellediği bir şey olmuş mu? Hiç duymadım yani. Belki geçmişte olmuştur, belki haberimiz yoktur ama. Birileri bir şeyler deniyor ama yani bunu da Paris üzerinden yapması O da değişik. Ha bu arada İngiltere'de de yeni bir bakteri çıkmış. Split A diye bir bakteri. 21'i çocuk, 94 kişiyi öldürmüş. Belirtisi öksürükmüş arkadaşlar. Dikkat edin, ne olur ne olmaz. Diyeceksin ki abi İngiltere ile Türkiye ne alaka? Kardeş İngiltere demeyin. Uzak muzak. Bak Çin'le Türkiye ne alaka? Adam Çin'de bakteri çıktı, geldi Türkiye'de ebemizi hortlattı. Onun için dikkat etmek lazım. Ne olur ne olmaz. Şimdi tekrardan belki Çin üzerinden böyle bir korona morona tarzı bir şey planlamıyorlarsa İngiltere üzerinden planlıyor olabilirler. Dış güçler, dış mihraklar, Elon Musk, Bill Gates. Bunlar ne Hinoğlu Hindir, Gorbagor'un uşakları. Aman dikkat edin arkadaşlar. Şimdi dikkat edin dedik ya. Bizimkiler otobusa motobusa binerler. Şimdi birisi öksürür, adama kadına tekme tokat girerler. Bakteri bulaştırdın diye. Sakin olurlar, daha Türkiye'de görülmedi. Efendim İzmir'de bir köpeği kulübesinde diri diri yakan bir şahıs gözaltına alınmıştı. Serbest kalmış. Yani 2 ay 10 gün hapis yatmış. Demem o ki. Biraz da para cezası vermişler. Allah ıslah etsin deyip serbest bırakmışlar. Tabi sosyal medyada tepkiler geliyor. Lan adam köpeği diri diri yakmış. Ne yapıyorsunuz siz? Bunun yeri dışarısı mı? Katiller aramızda geziyor. Arkadaşlar, adam doktor mu? Değil. Hakim mi? Değil. Savcı mı? Değil. Öğretmen mi? Değil. Mühendis mi? Değil. Ne suçu var adamın? Adamın tek suçu köpek yakmak. Bunun için de adam şimdi cezaevinde çürüsün mü yani? Köpek yaktı diye. Adam KHK'lı mı? Değil. FETÖ'den mi cezaevine girmiş? Değil. Yani bu tarz olaylarda bunun yanına, bu suçun yanına FETÖ damgasını da vurmanız lazım. Tabii sosyal medyada efendim X bir FETÖ'cü köpek yaktı derseniz bu adam müebbet hapis cezası alır. Ama yok, adamın bir tanesi köpek yaktı derseniz ne olur? Ceza almaz, serbest kalır. Bu sizin hatanız. Tabii hayvan haklarıyla ilgili duyarlı olan kardeşlerimizin hatası. Ulan bu ülkede IŞİD 6 yıl oldu, 2 tane askerimizi diri diri yaktı. Hesabını sorduk mu? Sorabildik mi? Ne yaptık? Hala sağdan soldan IŞİD'çi topluyoruz. Ülke topraklarını IŞİD'e kapatabildik mi? Kapatamadık. Diyeceğim konuyla ne alakası var bilmem, aklıma geldi. Söyleyeyim dedim. Bazı konularda çok hassassınız ya. Bu ülkede cezaevine girmen için gerekli kriterler: okumuş olman, diplomanın olması. Diploman yoksa zaten her türlü yönetici olabiliyorsun. Ama cezaevine girmen için bu kriterler lazım. Yoksa köpek yakmış, köpek öldürmüş, zulmetmiş, işkence etmiş. Şimdi köpeğe bunu yaptığın zaman problem yok. 2 ay 10 günde kurtarıyorsun. İnsana bunu yaptığında kaç ayla kurtarıyorsun? Onda da eğer 2 ay 10 günse Yani birilerine müjdeli haber mi diyelim artık? Düşündürücü. Efendim Recep Tayyip Erdoğan'la arası açılan Esad şimdi af çıkarmış. Asker kaçakları şayet şu an Suriye'de ise 3 ay içerisinde başvururlarsa cezaevine girmeyecekler. Yok Suriye dışında başka ülkelerde olanlar 4 ay içerisinde başvururlarsa cezaevine girmeyecekler. Bu af bir nevi Esad'ı desteklemeyenlerle ilgili bir af galiba. Yani adamın askere ihtiyacı var. Gelin diyor, sizi teröristlikten çıkartayım diyor. Yani bir nevi Türkiye'de Erdoğan'ın Hakan Şükür'e mesaj gönderip ya işte özür dile, 2-3 cemaate Fethullah Gülen'e laf söyle, gel malını mülkünü geri verelim demesi gibi bir şey. Tam olarak aynı olmasa da en azından isimler farklı. Birisi dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan, diğeri de Esad olsa da izlediği taktik aynı taktik. Şimdi bu tarz insanlar çağırırlar. Gidersiniz. Dersiniz ki en azından teröristlikten kurtardım. Artık terörist değilim. Esad beni terörist olarak görmüyor, asker olarak görüyor. Sivilde seni terörist olarak gören lider seni asker yapıp da teröristlikten çıkartır mı? Çıkartmaz. Sınıra koyar. Daha rahat bir şekilde ölmen, daha rahat bir şekilde yok olman ve Esad'ın da rahatlaması için güzel bir taktiktir. Sürekli dikkat edin. Bu tarz zihniyetlerde olan devlet adamları bu taktiği uygular. Yani şimdi gidip adamları öldürttürsen ne uğraşacaksın? Gel askerlik yap. Seni teröristlikten çıkartayım. Hangi salak gider onu da bilmiyorum da. Gidenler olacaktır elbette yani sonuçta. Ya da şöyle mi? Gidin lan gidin. Gidin deyip <laughs> bunların gitmesini mi sağlamak lazım acaba? Şimdi adam af çıkardı arkadaşlar. Gelin hepinizi affettim dedi. Onu da söyleyeyim, burada haberini yapmıştım yani. Gelin hepinizi affettim dedi. Ama maalesef bu iş öyle savaş mavaş muhabbeti olmadığı için, burada farklı şeyler döndüğü için bunların hepsi hikaye. Gider mi? Niye gitsin abi? Neden gitsin? Sen bugün Avrupa'ya gitsen döner misin geriye? Dönmezsin. Suriyeli de senden daha beter. Gelmiş senin ülkene, döner mi geriye? Dönmez. Nasıl olacak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük haberlerin sonuna geldik. Biraz kısa bir video oldu. Aa dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar dün paylaşmış olduğumuz videomuz burada. Belki bildirim gelmemiş olabilir yoğun spamdan dolayı. Ondan devam edebilirsiniz. Allah'a emanet, inşallah yarın görüşürüz.